Selamun aleyküm gönlü güzel dostlarım. Arısoyun Hobileri YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Mevlana Diyarı Konya'dan kucak dolusu sevgiler. Güzel dostlarım, güzel takipçilerim. Gününüz güzel, aydınlık ve çiçekli günler olsun diyorum ve videoma geçiyorum. Şimdi dostlarım, bugün sizlere birkaç tane karışık çiçek çıkarttım. Cam güzelleri, katmerli cam güzeli, bodurlu cam güzeli, uyku çiçeği, ondan sonra mum çiçeği, rozet çiçeği gibi. Bir de bugün bana sık sorduğunuz sorulardan bir tanesi, benim cam güzelim sararıyor, kötü oluyor, neden böyle oluyor sorusunun cevabını benim başıma da geldi. Sizlere göstermek istiyorum. Arkadaşlar, benim çiçeklerim hepsi dışarıda. Bu çiçeklerimin <clears throat> yerini ben görmeden kızlarım değiştirmiş arkadaşlar. Güneşli tarafa almış. Şimdi dostlarım, bakın ayva gibi sarardı gördüğünüz gibi. Çiçeğim böyle değildi. Güzel açıyordu ve ayva gibi sararınca da şöyle göstermek istiyorum. Kurumaya başladı tomurcukları. Bir kötü oldu. Peki kötü olmasının sebebi ne? Hemen sizlere kısaca bir videoda bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar, cam güzeli çiçekleri doğrudan gelen güneşi hiç sevmez, sıcağı sevmez, birden bunalıma girerler ve bakın böyle ayva gibi sararırlar, böyle kötü olurlar. Bakın yaprakları falan bayağı bir kötü oldu. O yüzden çiçeklerinizin bu bunaltıcı sıcaklarda muhakkak ama muhakkak gölgeli, yarı gölgeli alanda olsun, gölgeli alanda olsun, hafiften güneşi görsün ama çok aşırı güneşi gördüğünde maalesef böyle sıkıntı olabiliyor. Şimdi ben bunu bugün kurtarma aşamasına geçeceğim. Şurada da bodur cam güzelim var. Bakın dostlarım. Açmış durumda. Bakın her tarafı tomurcuk içinde. Şu an çiçeklerini döktü. Bir taraftan açarken bir taraftan döküyor ama şöyle göstermek istiyorum. Her tarafının tomurcuk içinde olduğunu. Aynı şekilde burada da bir tane bodur güzelim var. Bu da pembe açıyor. Arkadaşlar her tarafı tomurcuk içinde. Dediğim gibi bu bodur güzelleri aynı buradaki katmerli cam güzel gibi çok fazla uzamıyor arkadaşlar. Dallı budak uzamıyor. Hani cam güzelleri bildiğiniz üzere arsızdır. Ama bodur cam güzeli bir nevi daha şey dostlarım. Çok fazla arsız değil. Yaprakları bunlar karşı minimum küçük ama çiçekleri bayağı bir 1 TL boyutunda daha fazla. Şu an bu daha açma aşaması onda olduğu için gösteremiyorum ama daha önceki videolarımda gösterdim dostlarım. Şimdi burada da bir tane uyku çiçeğim var. Arkadaşlar uyku çiçeği de güneşi sevmez. Çok fazla güneşi sevmez. Benim bu daha yeni küçük bir uyku çiçeğim. Güneşe maruz bırakmayın. Güneşe maruz bıraktığınızda sıkıntılar yaşarsınız. Burada da mum çiçeğim var arkadaşlar. Mum çiçeğim da diğer çiçeklere göre yetiştirenler bilir. Mum çiçeği de geç büyür. Bakın Ben böyle aşağı sarkıtıyorum çiçeklerimi. Bakın şimdi burada mum çiçeklerin böyle dalları budakları var, görüyorsunuz. Bunlara çubuk koyarak şekil verebilirsiniz siz kendiniz. Ama ben aşağı sarkıttım. Bu sene saksısını değiştireceğim dostlarım. Daha büyük bir saksıyı alacağım ve daha sonra asma işlemini yapmayı düşünüyorum Allah'ın izniyle. Bakın yapraklarının büyüklüğünü, tazeliğini, güzelliğini görüyorsunuz. Benim mum kızlar. Şu an değiştirmiyorum. Zaten şu an saksı değişimi zamanı değil. Şurada ise rozet çiçeğim var. Arkadaşlar bu rozet çiçeğimi satın almadım. Satın alma rozet çiçeği değildir. Kendi rizomdan yetiştirdiğimiz, tohumdan yetiştirdiğimiz rozet kızların. Bildiğiniz üzere bizde beyazı, fuşyası, pembesi birçok rengi bulunmaktadır. Siz de beyazını, özellikle beyazını çok seviyorsunuz. Biz video attığımızda zaten güzel izlenmeler katletiyor. Aynı şekilde bu da gün doğrudan güneşi hani seviyor ama çok fazla yakıcı güneşi sevmiyor. Arkadaşlar bu çiçeği sulaması, hani sulamadığın takdirde hemen böyle büzülüyor ama suladığın takdirde de hemen kendini toparlayabilen çiçekleri o kadar hassas ve narin değil. Hepinizin yetiştirebileceği kolay çiçek türüdür. Yaprakları arkadaşlar aynı üzerine kaynar su dökülmüş gibi olduğu halde bile sulamasına dikkat özen. Mesela bazen 2 gün sulamayı unuttuğum zamanlar oluyor. İnsan hali, hepimiz unutabiliyoruz. İşimiz oluyor, misafirimiz oluyor. Ondan sonra unutabiliyoruz çocuklara falan da. Böyle bazen sulamadım öyle bir oluyor ki bu yapraklar falan birbirine giriyor. Sanki üzerine kaynar su dökülmüş mantar hastalığı gibi olmuş oluyor ama düzenli suladığınız takdirde hemen geri çiçek açmaya da devam ediyor. Yapraklar da devam ediyor. Ama bu bizim dediğim gibi rizomdan yetiştirdiğimiz için dostlarım, yani çiçekçilere göre tabii büyük fark ediyor. Kendi yetiştirdiğine uyar mı? Uymaz. O da ayrı bir konu. Şimdi bugün sizlere anlatacağım konu dostlarım, dediğim gibi çiçeklerde dediğim gibi hani dedim ya cam güzeli çiçeğim bayağı kötü oldu diye. Onu kurtarmak amaçlı ve de renklerinin daha canlı, daha koyu olmasını istiyorum çiçeklerimin. Yapraklarının koyuluğunun daha yeşil olmasını istiyorum. Ve peki ne yapabilirim? Onlar hakkında konuşacağız. Şimdi hepimizin evinde bulunan çok nadir hani yani bulunan ürünlerden kür yapıyoruz. Hem boşa gitmiyor hem de değerlendiriyoruz. Bakın arkadaşlar, bugün anlatacağım konu şöyle göstermek istiyorum. Bakın burada çayım var. Bu elma çayı. Yani bitki çayı. Kayısı çayı olabilir, elma çayı olabilir, hiç fark etmez. Doğru düz çay da olabilir. Hani demli sabah veya akşam ne zaman içerseniz fark etmez. İçtiğinizin çayın demi de olabilir. Hemen şöyle dostlarım süzüyorum bakın. Bu elma çayı. Şöyle ondan sonra elma çayını süzdüm bakın. Burada benim yaklaşık bir su bardağına kadar demlenmiş çayım var. Şimdi bunu 1 litre suyla karıştıracağım. Hem bunun elma aromasını, vitaminini alacağım. Hem de bildiğiniz üzere çaylarda dostlarım çok güzel vitaminler oluyor. Yani vitaminler dediğim mesela Yaprak güzelinin adı niye çay çiçeğidir? Çünkü rengini çaydan aldığı çay çiçektir. Rengini koyulaştırmasında çaylar çok büyük hani etkeni var dostlarım. Ben böyle hepsine birer çay bardağı gelecek şekilde veriyorum. Siz birer çay bardağı ölçeğiyle ölçün. Çünkü ben sürekli hani <laughs> video çekip kür verdiğim için benim bu bardağımda numaralı olduğu için ne kadar vereceğimi biliyorum. Dediğim gibi birer çay bardağı veriyoruz dostlarım. Güzelce ne şifa olsun diyorum. Ondan sonra Rabbim inşallah şifasını verir. Şifa olur, güzel vitamin olur. Arkadaşlar bunu şeyle de yapabiliriz. Bakın. İlla ben bitki çayı kullanmıyorum, ne yapabilirim diyorsanız elma kabuklarını hani mesela <clears throat> elma kabukları var ya, bir iki gün beklettiğiniz elma kabuklarının üzerine sabahtan demlediğimiz fark etmez herhangi bir çayı elma kabuklarının üzerine boşaltın. Ondan sonra açtığınız çayı sırf dem olmasın, karışık çay olsun. Mesela bir su bardağı çaya iki elma kabuğunu bir gün bekletin. Aynı şekilde o aromayı da yapabilirsiniz. Hiç fark etmez dostlarım. Öyle aromalı çaylar da yapıp çiçeklerinize verebilirsiniz. Gerçekten çok güzel kür etkisi yaratıyor. Bildiğiniz üzere tarımcılar, seracılar hiçbir zaman meyve kabuklarını dostlarım çöpe atmıyor. Yumurta, meyve kabuklarının hepsini bir poşette biriktiriyor ve o poşetteki toprağa döküyor ve topraktan çok güzel bir gübre imkanı elde ediyorlar. Sürekli doğal gübre kullanıyorlar. Elimizden geldiği kadar dostlarım doğal kürlerin, doğal gübrelerin yanındayız ama bazen bazı şartlar, bazı zamanlar uymadığı zaman tabii ki de biz de ziraatçılara başvurabiliyoruz. Ama şu anlık elhamdülillah öyle bir ziraatçı kardeşlerimize başvurmamıza gerek kalmadı. Elimizde doğal yöntemlerimizle halledebiliyoruz. Siz de doğal yöntemlerinizle benim dediklerimi uygularsanız halledebilirsiniz. Bunu 2 ayda bir verebilirsiniz. Dediğim gibi muz kabuğu olur. Hani çayla karıştırırsınız. Çayın kendi D vitaminini verir. Ayrıyeten bir de çiçekleri çay koyulaştırdığı için dediğim gibi renginin koyulaşmasını, yaprakların koyulaşmasını istiyorsanız dediğim gibi meyve kabuklarıyla da çayı da karıştırabilirsiniz. Yok benim zamanım yok ve onu yapmaya hani şeyim yok diyorsanız hazır çaylar da kullanabilirsiniz. Ama dediğim gibi evdeki doğal ürüne uyar mı? Hiçbir zaman uymaz. Evdeki kendi yaptığınızda hiçbir şey uymaz. Kendi yapmanızı tavsiye ederim. Güzel takipçilerim, bana o güzel zamanınızı ayırdığınız için sizlere çok ama çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Arısoyun Hobileri YouTube kanalına abone olup yorum atmayı unutmayın. Tekrardan Arısoyun Hobileri YouTube Instagram adresimiz var. Çiçekler hakkında soru sormak isterseniz, bilgi almak isterseniz ya yorumlar kısmına veyahut da oradan DM yoluyla ulaşabilirsiniz. Size en güzel olan Allah'ıma emanet ederek vedalaşıyorum.